Bir gönülden merhamet neden göç eder? Dünya neden bu kadar karmaşık? Yarına biletimiz yokken herkes neden hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor? Menfaat uğruna yaşamayanların sayısı kaç? Hangi dilde konuşsak sevginin karşılıksız olduğunu kaç insanın kafasına dank eder? Vefa, insanın kalbinden nasıl kayıp gider? Bir gönülden merhamet neden göç eder? İnsanlar, insan oldukları halde insan kalmayı niçin elinin tersiyle iter? Anlatsana. Bu coğrafyalar ne zaman gözleriyle değil de gönülleriyle sever? Kaç kalabalık daha geçsem bu yalnızlığım gider. Üzgünlüğüm, kırgınlığım, gitmek isteyip de gidemeyişlerim ne zaman diner? Söyler misin? Oturduğum yerden bu yorgunluğum ne zaman biter? Bu yorgunluğumuz ne zaman biter?